Sevgili dostlar, kışın ortasında ara, ocağın on yedisinde tarlamızın son durumunu yine paylaşmak istiyorum sizinle. Yapmış olduğumuz lavanta bölümü şu anda gayet iyi gözüküyor. Lavantalarımız güçlenmiş. Geçen seneye göre çok çok daha güçlü gözüküyorlar. Dolayısıyla yeni seneye umuyorum çok çok daha güzel bir şekilde gireceğiz ve senenin sonunda, yani yazın sonunda buradaki lavantalarımız çok çok daha büyümüş olacaklar. Daha büyük öbekler oluşturmuş olacaklar umuyorum. O zaman da tabii ki sizinle paylaşırım. Şimdi asıl meselemiz şu. Aşağı inip deremize bakacağız arkadaşlar. Deredeki kotumuz ne kadar yükseldi son yağmurlardan ve kardan sonra. Kar buraya yağmadı ama sevgili arkadaşlar, Murat Dağı'na kar sonunda yağdı. O yüzden mutluyum. Gayet mutluyum. Şimdi şöyle bir aşağı inelim. Gediz Nehrimizin son durumunu bir gözle, gözlemleyelim. Her taraf dökülen yapraklarla kaplanmış. Buraları kış gelmeden önce sürmüştüm. Ama tabii buralar tekrar sürülecek mecburen. Ama güzel, temiz, gayet güzel gözüküyor. Şu araları da ileride dudun alt kısımlarında artık çapa motoruyla temizleyeceğim. Şimdi gelelim Gedizimiz ne halde bir görelim bakalım. Geçelim tünelimizden. Tünelimizden geçelim ve sahilimize gelelim. Evet sevgili arkadaşlar, Gediz yükselmiş ama çok da yükselmemiş işin doğrusunu söylemek gerekirse, ama geçtiğimiz günlerde bakın sel şuralara kadar gelmiş. Tam şu noktaya kadar dere yükselmiş. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın hem izlerden, çamurdan, hem de bakın burada yatmış olan otlardan anlıyoruz. Demek ki bayağı güçlü gelmiş bir ara. Peki oturma yerimizde bir sıkıntı oluşmuş mu? Onu da tabii ki kontrol edeceğiz. Tam oturma yerimizin altına kadar yükselmiş su. Kot buraya kadar yükselmiş. Karşı tarafları falan basmış. Hatta karşı tarafa çöp falan getirmiş. Kütük falan getirmiş. Güzel de olmuş. Onları biz çekeriz daha sonra kenara. Gördüğünüz gibi artık şu ortadaki ada neredeyse kaybolmuş. O ada kaybolduysa su yükselmiş demektir burada. Şimdilik Gediz güzel akıyor bu şekilde. Umarım yıl boyu suyu eksik kalmaz. Çok şükür en kurak yazlarda bile şeyle ilgili sıkıntı yaşamadık. Gediz'le ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Buralara kadar çıkmış mı su, ona bakıyorum. Tabii ki biz bu suyun kotunu zaman zaman kontrol etmek zorundayız. Yoksa Beklemediğimiz, istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Şuradaki kütüğü alayım, içeri atayım. Bu da elbet bize lazım olur. Şöyle kenara ayırayım. Burada kuruya dursun. Eğer su buraya çıkarsa bilmem ama ne olur. Durumumuz iyi. Burada da iyi. Arılarımız da da iyi. Malzemelerimiz duruyor. İskelemiz duruyor. Ağaç evimiz duruyor. Evet, su yükselmiş ama sandığım kadar yükselmemiş. Bu bizim açımızdan iyi. Bakalım ilerleyen günlerde yağan yağmurlarla ve karlarla Gediz nasıl akacak tekrar sizinle paylaşırım. Şimdi çıkalım yukarı. Artık sezonu kapatmış olduğumuz ağaçlarımızı kontrol edelim. Kışa bakalım nasıl girdiler. Yapraklarını tamamen döktüler mi? Onları görelim. Bakın şuradaki ağacımız menengiç ağacı arkadaşlar şu. Bunu ben ıslah ettim birazcık budayarak ve iki e, uçtan tam girişte, yani dereye giden yolun girişinde hem toprağı tutacak şekilde hem de güzel dekoratif görüntü oluşturacak şekilde onu orada büyütmeye çalıştım. Burada da yine aynı şekilde bir menengiç ağacım var, fidanı var. Bu fidanı da tek başına orada bıraktım. Etrafını tabii ki daha sonra temizleyeceğim yine. O menengiç oradan yükseldikçe bu iki ağacın olduğu yerden aradan geçmek suretiyle dereye geçişimiz olacak. Yani şöyle düşünün. Birisi şurada, birisi orada, arasından geçerek dereye iniyor olacağız iki ağacın. Alt kotumuzda dediğim gibi sürme işlemlerimizi kıştan evvel yapmıştık. Burada işler yolunda gözüküyor. Şimdi çıkalım kendi kotumuza ve kottaki ağaçlarımıza bakalım. Ağaçlarımızın tamamı yapraklarını dökmüş. Şöyle fark edebiliyor musunuz? Biraz geniş açılı olduğu için lensimiz fark etmeye de bilirsiniz ama burada bir ceviz ağacımız var. Bu ceviz ağacımız e, aşılanmadı ama burada kendisini kurtardı gibi gözüküyor. E, aşı olmadığı için ben bu soğuklardan etkilenmediğini düşünüyorum aslında cevizlerin. Bakalım nasıl gidecek önümüzdeki yıllarda. Şurada bir erik ağacımız var. Şurada kuruduğunu düşündüğüm bir tane e, Malatya'dan gelen kayısı ağacımız var. Bu vişne ağacımız. Arkasında elma. Onun üst sırasında yine vişne ağaçlarımız var. Şeftali ağaçlarımız var arada. Hepsi yapraklarını dökmüş dibine. Buraların tabii ki bakın güneş gören kısımla görmeyen kısım arasındaki fark.
Şöyle güneşi gören yer ve güneşi görmeyen yer. Toprak kurumamış bile arkadaşlar. Kaç gündür de yağmur yağmıyor bu arada. Buna rağmen toprak kurumamış bile. Şu da ayva ağacımız. Biraz boy atmış gibi gözüküyor ama ayva ağacını biz burada bir türlü, ki ayva çok elverişli de bir ağaç, koşullara çok elverişli bir ağaç olmasına rağmen düzgün verim alamadık şu ana kadar. İki tane ayvamız var. Onlardan düzgün verim alamadık. Bu da bir başka kayısı ağacımız. Ama başka bir cins. Bu da yıllar sonra bir kere çiçek açtı, gördüm. Ondan sonra bir daha e, bir performans alamadık kendisinden. Bakalım bu yıl ne yapacak. Eğer kendini kurtarmışsa belki yine çiçek açar. Soğuk vurmazsa belki meyvesini bile yiyebiliriz. Ben şöyle kuru taraftan devam etmeye çalışayım. Burada kuruyan bir tane şeftali ağacım var, sökülecek. Yerine ağaç dikerim ya da dikmem, artık bakacağım. Bu bir başka şeftali ağacımız. Bu sağlam. Ama bu sene soğuk vurdu bunu. E, meyve alamadık. Gayet güzel aslında çiçek açmıştı. Ama soğuk gelince yapacak bir şey kalmadı. Bütün meyveleri vurdu maalesef. Şurada vişne ağacımız. Sağlıklı, gürbüz. Bayağı nitelikli bir vişneye dönüştü bu da. Şurada elma ağacımız var. Yine şurada bir elma ağacımız. Bu kuruyan kayısı. Şöyle devam edelim. Burada da kuruyan bir tane kiraz ağacımız var. Bunu da yeri belli olsun diye tutuyorum. Sadece sür sürerken toprağa hani işaret gibi değerlendiriyorum ama bunu da söküp yerine belki başka fidanlar dikeceğim. Burada da bir ayva ağacımız. Burada bir badem ağacımız. Artık ağaç haline geldi neredeyse. Bunların hepsini ben şeyden çekirdek, bademlerin hepsini çekirdekten büyüttüm arkadaşlar. Yukarıdaki cevizleri de hep çekirdekten büyüttüm. Onları önce ocakladım. Ondan sonra fidanlaşmaya başlayınca getirip buraya diktim. Suyunu verdim. E, gördüğünüz gibi badem gayet güzel büyüdü. Burada da buraya ilk dikmiş olduğum vişne ağacını görüyorsunuz. Bu vişne ağacı da gayet bereketli. Bu bereketi ben değil de genellikle kuşlar değerlendiriyor. Olsun, önemli değil. Kurda kuşa faydamız olur en azından bu şekilde. Burada da ıhlamur ağacımız var. Bu sene de ıhlamurumuzu verdi bize. Hatta bakın dallarında kalan ıhlamur çiçeklerinin tohumlarını görebilirsiniz. Onları toplayamamışım. Kalmış. Yani mevsiminde gelirseniz ıhlamur toplayabilirsiniz burada. Şöyle çapa çalışmalarına başlamıştık. O çapaları tamamlayacağız. Oraları açacağız. Burada biberiyelerimiz. Arada fark edemezsiniz muhtemelen. E, lavantalarımız var. Orayı bir çit gibi düşündüm böyle. Çünkü buradaki yolu ayırma şeylerini bunlar büyüdükten sonra kaldırmayı düşünüyorum. Sedirlerimiz iki tane burada, iki tane de bu tarafta sedirimiz var.
Şuradaki aradaki e, ağaçlarımız arkadaşlar, ceviz ağaçlarımız. Şimdi oraya Turan Ceylan girmiş makineyle. Bakalım fidanlarımıza zarar vermiş mi gerçekten? Bir kontrol edelim. Şurada zannediyorum bir tane fidanımızın anasını ağlatmış. Evet. Bir, iki. Şurada bir tane fidanımız eksik. Evet, aradaki fidanı halletmiş gibi gözüküyor. Yok, halletmemiş. Sadece, evet, sadece çiğ, toprakla çiğnemiş. Onu da ayarlayalım şöyle hemen. Kaldıralım. Zarar görmesin. Evet, buralar hala inanılmaz ot. Şunları alalım. Gelmişken toplayalım. Otlardan kurtaralım. Evet, bu da sağlam bir ağaç. Bakmayın siz. Eğilmiş bükülmüş ama eğildiği için kendisini kurtarıyor işte. Evet, buraya Turan abi bir daha girmesin. Aşağıda herhangi bir zayiatımız yok. Hepsi sağlam. Bir tek bunu ellemiş. Bu cevizleri şey yapmamız lazım, kurtarmamız lazım. Burada da cevizlerimiz var. Kuruyan Chandler cinsi cevizlerin yerine köklerinden, diplerinden çıkan aşısız ceviz ağaçları şu iki tanesi. Bunları da bu sene çapaladım, etrafını güzelce temizledim. Nizamiye'ye doğru geldik. Buraları da temizledim. Buralar ağzına kadar doluydu. Çalı çırpıydı. Temiz temiz açtım buraları. Nizamiye'nin girişinde artık çirkin bir görüntü oluşmayacak. Nizamiye'den hemen girdikten sonra kenarda buradaki bademleri görüyorsunuz. Bademlerin aralarına biberiyeleri diktik. Tuttular. Yine bir badem ağacımız. Biberiye, badem, arada biberiye. Biberiye bayağı büyüyor arkadaşlar. Böyle tek tek diktiğime bakmayın. Küçük küçük gözüküyorlar ama bunlar büyüdüğü zaman, büyük bir öbek olduğu zaman şurayı olduğu gibi kaplayacak. Ve oradan akan toprağı da kesecek diye ümit ediyorum. Burada da var bir tane e, bademimiz. Biberiyemiz, biberiyemiz. Bir tane badem fidanımız daha var burada. Çok belli etmiyor kendisini ama biberiye, biberiye. Buralar birazcık tespit edilecek. Burada bir badem. Biberiye, biberiye.
Biberiye, biberiye kenarları olduğu gibi böyle süslemek için, güzel görünmesini sağlamak için biberiye bitkisiyle doldurduk. Bu biberiyeleri nasıl yaptık peki? Mevcut olan biberiye bitkimizin köklerinden çıkan e, parçalarla yaptık. Bu da biberiye arkadaşlar. Hemen vişne şeyin bademin altına koyduk böyle kenara, kenar taşı gibi olsun diye. Arada vardı, kurudu herhalde. Bir tane daha vardı. Oraların bir temizlenmesi gerekiyor tekrar. Şimdilik tarlamızdaki durum bu arkadaşlar. Epeydir gelmiyordum, özlemiştim. İşte yapamamıştık. Soğuklardan ve yağışlardan. Bayağı ciddi yağmur aldı burası. O yüzden iyi oldu. Şimdi bura havalar biraz toparlandıktan sonra düzgünce sürüp çapa motoruyla temizlendikten sonra ağaç araları e, yaza giriş yapabiliriz düzgünce. Şöyle son durumu göstereyim. Şurada biriken çalılarımız var. Onları da toplayıp yakacağız artık. Kimsenin onları değerlendirmeye niyeti yok. Odunlarımız duruyor. Kışın gelip kalmadım daha. Ara ara gelip kalıyordum daha evvel. Bu sene pek kısmet olmadı. Evet, lavantalarımızla artık kapatalım e, videomuzu. Merak eden arkadaşlarımız, dostlarımız için son durumu bu şekilde özetlemiş olduk. Hepiniz hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Oh. Önüne bak, önüne.